TUSKON Türkiye'nin dış ticaretini şahlandırdı. Sevgili seyirciler, Türkiye Dünya Ticaret Köprüsü kapılarını on dokuzuncu defa açtı. Dünyanın dört bir yanından gelen iş adamları Türkiye'li meslektaşlarıyla milyonlarca dolarlık anlaşmalara imza attılar.
TUSKON, Türkiye'den dünyaya yeni ticaret köprüleri kurdu. Türkiye'nin son dönemde gerçekleştirdiği en önemli ticari organizasyon on dokuzuncu kez kapılarını açtı. Türkiye İş Adamları ve Sanayiciler Konfederasyonu'nun Türkiye Dünya Ticaret Köprüsü iki bin on üç adlı dev organizasyonu İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde başladı. Açılış Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın katılımıyla yapıldı.
Bu sene Dünya Ticaret Köprülerinin on dokuzuncusunu yapıyoruz. Ee, konumuz tarım, e, gıda, tarım makineleri ve ambalaj sektörü. Bunlarla ilgili yan ürünler. Ee, dünyadan bin beş yüze yakın iş insanı ağırlanıyor. Çok yoğun, çok verimli bir program.
yüz otuz ülkeden bin dört yüz elli, Türkiye'dense bin beş yüz firma katıldı. Bakan Çağlayan standları bir bir gezdi, katılımcı firmalara hayırlı işler diledi.
Doktor Mustafa, Mustafa, how is going on?
İş adamları TUSKON'un dünyayı ayaklarına getirmesinden çok memnundu.
Çok memnunuz. E, TUSKON'a bu organizasyon düzenlediği için teşekkür ediyoruz.
Çok iyi, memnunuz. E, ilgiden dolayı memnunuz.
Memnuniyet iş anlaşmalarına da yansıdı. İkili görüşmeler arı kovanını andırdı. Fuar alanında standlar gezildi, pazarlıklar yapıldı. Görüşmelerde çok sayıda iş anlaşması imzalandı.
Ben distribütörüm. Batı Afrika'dan, Gambiya'dan geliyorum. Dağıtımını yapmak üzere bebekler ve çocuklar için bisküvi arıyorum.
Pazarlıklarımız devam ediyor. Türk insanı bizi gördüğü için çok mutlu ve bize de bunu hissettiriyorlar. Bizi çok iyi ağırlıyorlar. Karşılıklı güven içinde iş yapıyoruz.
İki günde milyonlarca dolarlık ticaret anlaşması yapıldı.
Genelde Afrika ülkelerinden, Doğu Avrupa ülkelerinden, Orta Asya'dan bir yirmi masayla görüşmem oldu. Kosova ülkesiyle mesela bir anlaşmaya yaklaştık, öyle diyebilirim.
Bu bağlantılar gerçekten çok yüksek hacimli olabiliyor. Bir, birkaç sene içerisinde de yüz milyonlarca dolarlara çıkabiliyor.
Dev ticaret İstanbul'da iki gün sürecek, sonra Anadolu'ya açılacak.
Önce İstanbul'da, sonra da kırk değişik ilde görüştürülecekler.
Fatma Altuntaş.